Arkadaşlar, 3 yumurtadan bugün zebra kek yapıyorum. Bir bardak şekerimi, 1 litrelik kavanozu. Şimdi yumurtalarımı hepsini kıracağım, çırpacağım. Yumurtamızı şekerle güzelce çırptık. Birazcık da tuz attık. Bakın, güzelce çırpıldı. Şimdi vanilya, süt, bir bardak kabartma tozumuzu atıyorum. Şimdi aynı bu civarda yağ da koyacağım, sıvı yağ. Sütümüzü ekleyelim. Sıvı yağımı da ekliyorum. Evet, şimdi bunları karıştıralım. Sonra unla karıştıracağız. Kasaya geçirdim. Yumurtayı çırpması kolay oluyor diye kavanozda çırpıyorum. Sonra bu uzun dikdörtgen kap ölçüsü de 30 santim işte. Bununla pişirmeyi düşünüyorum. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Dediğim gibi pütürsüz güzel bir hamur olsun. Hamurumuz kıvamını aldı. Bu şekilde. Şimdi yarısına kakao ekleyeceğim. Böyle şekil vereceğim sonra. 2 kaşık kakao ekledim. Şimdi hamurumuza kıvam vereceğiz. Yarısını pişirme kabımıza aldım. Güzel bir karıştıralım. Evet. Böyle bir kıvam aldı. Şimdi buraya zebra şeklini vereceğiz. Böyle koyalım. Evet, şimdi şekil veriyoruz. Hepsinin karışmasını sağlayalım. Şeklimizi bu şekilde verelim. Sonra pişirmek için 100 fırınınızın ayarına göre değişebilir. Kontrollü pişirmenizi umuyorum. Evet, böyle. Önceden ısıtılmış fansız ayarda 180 derecede 40 dakika pişirebilirsiniz. 40 diyor, pişti mi pişmedi diye. Böyle. Evet, kekimizi çıkardık. 40 dakika koyduk. Her yeri çok güzel kızarmış.